Paşa şımardı. Köyden geldi şehire, şımardı. Köyden şehire geldi, şımardı abisi. Hadi. Gel buraya. He. Hayır. Hayır. Beni beklemezsen geri dönerim paşa. Paşa geri dönerim sonra. Yavaş, bacağım ağrıyor benim, oldu mu oğlum? Bak bak. Bak dede de gelmiş, dede de gelmiş. Bak oğlum, bak. Gördün mü? Ya dede de gelmiş.
Olsun.
He.
Ben benim şeye götüreceğim. Ben burada soracağım.
He. Dede camiye gidiyor bak. Beni sürüklüyor resmen ya. Ay yanlış oldu. Yine yeni geldi teyzesi benim paşam da. Daha buraları yeni tanıyor.
Eyvah eyvah, bak bak.
Evde bakmaya çalışıyoruz işte.
He, ay çok zor olur herhalde ya.
Temiz ya, çok temiz hayvan.
Temiz mi?
Çok temiz hayvan. Yerinden başka yerde yatmıyor ha?
Tüyleri dökülüyor mu?
Yok yok, dökülmüyor.
Abi benim eşim böyle bir tane kedi aldı, dökülüp duruyor ya.
Yok, ben onu öyle olsa getirmezdim yani. Ama yine de tabii silip süpürüyor her gün kaç defa. Ay. Gel oğlum bak, paşa bana söz verdin. Paşa. Paşa gel buraya. Sabah çıkardık aslında, çişini kakasını yaptı da. Bir de öğlen saatlerinde istiyor böyle gezme. Gel oğlum gel, kaçma gel, kaybolursa gittin artık. Paşa arkadaş buldu. İstanbul'da. Arkadaşım Fatma'nın Lesi köpeğe geldi. Onunla iyi anlaştılar. Oynuyorlar şu an. Paşa gel. Gel oğlum gel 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 Paşa, Lesi gel. Lesi gel, Paşa gel. Paşa. Paşa. Bizimki oradan çıkmaya çıkmanın yollarını arıyor. Dur oğlum git Paşa'yı al da gel. Git Paşa'yı al da gel. Paşa gel. Paşa hadi gidiyoruz oğlum, gel anneciğim. Sen yaramaz oldun, hadi gel. Hadi gel gidelim. Gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi. Hadi gel gidelim. Hadi, hadi gel gidelim oğlum. Hadi gel. Hadi. Lesi. Hadi sen de gel. Hadi gel oğlum. Öyle yordu öyle yordu ki. Fatma'nın eline verdim vallahi köpeği. Ay. Bir ara bıraktım, kayboldu gitti. Zor yakaladık. Fatma şu büyük yeşil tarlaya girelim. Oradan ağrı. Orası iyi.
Eşek ya. Sağlam olacaksın ki gezdireceksin bunları. Ben de nerede bacağımda? Paşa'yla geldik sitenin bahçesine.
Geliyor.
Ay aman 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 aman. Hayır. Hayır paşa gitmek yok. Orada teyzeler korkuyor. Yürü.
Heh.
He, kızdırma beni.
Set kurduk şuraya buraya.
Hadi bariyer, bariyer kurduk. Gitmeyeceksin. Teyzeler korkuyor. Hadi gidin oynayın. Ya başına bela oldu kız bunlar.
Bir şey yapmaz, böyle bir şey yapmaz.
Vallahi billahi. Bu bizimki vallahi çok fena ya.
Heh. Ha? Şuna bak.
Sizin köpeği rahat bırakmıyor bizimki.
Aç su iç.
Bak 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 bak.
Al sen de su iç. Git.
Bu yorgunlukta bir eve giderse uyur şimdi akşama kadar dana gibi.
Ya.